Roma. Estetik, güzellik, bakımın zirvesi ve altın çağın merkezi. Binlerce yıllık bu gelenek günümüzde İtalya'da hala devam ediyor. altmıştan fazla ülkede distribütörü bulunan İtalyan Dermorama firması, rejeneratif ürün serisi Prosoms'la radikal estetik ve kozmetik dermatoloji alanlarında çığır açan teknolojiyle yeni bir altın çağı başlatıyor. O halde gelin hep birlikte Ar-Ge çalışmaları tam dokuz yıl süren bu yeni biyoteknoloji ürünü Prosoms'un bilinen geleneksel mezoterapi ürünlerinden ayrışmasını sağlayan ana faktörleri ele alalım. Eksozom. Son dönemde estetik sektörünün ilgi odağı haline gelen eksozomlar, hücreler tarafından salgılanan ve hücreler arası iletişimde önemli bir rol oynayan hücre dışı veziküllerdir. Bu doğal biyolojik nanoveziküller, kolajen, elastin ve fibroblast sentezinde artış sağlayarak yarattığı yaşlanma karşıtı etkinin yanı sıra cilt bariyeri rekonstrüksiyonu, bağışıklık modülasyonu, anjiyogenezle hücre dışı matriste yenileme ve antiinflamatuar etkileriyle rejeneratif estetikte ön plana çıkmaktadır. Saç dökülmesi, leke ve yaşlanma karşıtı tedavilere yönelik özel olarak formüle edilen Prosomes Eksozom Kompleks serisinin tedavi başarısını gözle görülür bir şekilde artırdığı ve tedavi sürecini büyük oranda hızlandırdığı kanıtlanmıştır. Şimdi gelin, geleneksel mezoterapi tedavisi ile Amplex Plus teknolojisiyle geliştirilen Prosomes tedavisinin uygulama farklarına göz atalım. Haftalık periyotlarla altı ila sekiz seans arası gerçekleştirilen geleneksel mezoterapi tedavi yöntemi, artık yeni nesil Prosomes tedavisi ile yerini sekiz haftada bir kez uygulanan, ihtiyaca göre ise bir ila üç seans arasında sonlandırılan bir sürece dönüşmüştür. Bu da gerek saç dökülmesi, gerek leke ya da yaşlanma karşıtı tedaviler için vücudumuzun daha az dezenformasyona uğraması demektir. Unutmayın, bu yeni yöntemle bir seans Prosomes uygulaması sekiz seanslık mezoterapi tedavisine eşdeğerdir. Prosomes, saç dökülmesi, leke ve yaşlanma karşıtı tedavilere yönelik özelleştirilmiş yenilikçi ürün serisiyle klasik yöntemlerle üç ila altı ayda alacağınız sonuçları üç ila altı hafta içerisinde daha etkin bir şekilde alabilmenize olanak sağlamaktadır. Organik Eksozom Prosomes. Prosomes ürünlerinde bulunan eksozom, sığır kolostrumundan yani biyolojik imtiyazlı ilk ağız sütünden elde edilir. Kolostrumun yanı sıra eksozomlar, insan, hayvan veya bitkisel kaynaklı da olabilirler. Ancak hem etik hem de güvenlik gerekçeleri göz önünde bulundurularak ülkemiz de dahil olmak üzere Avrupa Birliği, Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri gibi dünyanın birçok ülkesinde dermatolojik ürünlerde kullanımı uygun görülen eksozom kaynağı olan sığır kolostrumu etkinliği ve güvenliğiyle öne çıkmaktadır. İtalya'da bulunan organik üretim sertifikalı bir çiftlikte yer alan ve süt kalitesiyle bilinen özel bir sığır ırkından elde edilen kolostrum ilk altı saatte hasat edilerek üretim tesislerine ulaşmaktadır.
Prozomes sadece eksozom değil, bir sekretom kompleks. Eksozomların yanı sıra proteinleri, büyüme faktörlerini ve diğer sinyal moleküllerini de içermektedir. Ve böylece gerçek bir mucize, yirmi milyar eksozom ve iki yüz miligram büyüme faktörü altın sıvı kolostromundan Amplex Plus teknolojisiyle ayrıştırılarak liyofilize bir toz formuna getirildiğinde gerçekleşmiş olur. Nutri Kompleks, Skin Glow Kompleks, Hair and Scalp Kompleks, Dermo Aroma'dan Prozomes. Estetik ve bakımın yeni altın çağı şimdi başlıyor.